Analizlerimize kaldığımız yerden Sayas'la devam ediyoruz. 53 lira 20 kuruş kapatmış en son. %1,5 eksi de. En son geçen sene sonuna doğru analizini yapmıştık. 143 liralardan beridir bir mal kitleme durumu var. Hareket nerede başlamış? Bakın burada 21 liralarda başlamış. Neredeyse başladığı yere kadar gelmiş. Şöyle bir önce bir ne kadar geri almış ona bir bakalım. Bak yüzde normalde 0.78'inde durur. 0.61'de durur. En kötü 0.78'de durur değil mi? Bu neredeyse tamamını almış. 200 aylık ortalamada tutunmuş bir zahmet. Yani şimdi buradaki düşüş de az buz can yakmamıştır. Neden diyeceksiniz? Burada yakalananlar, buralarda yakalananlar inşallah zararını çıkarır. O fırsatı verir. Zaten verse de buralardan alanlar, yukarıdan alanlar bu seviyelere geldiğinde zaten elindeki malı satacaktır. Yine tahtacının işine yarayacaktır. Yani o yüzden tahtacının paşa keyfine kalmış. Bakalım 42 milyon senet var. Defter değeri 13, yani sermayesi de 77 milyon. Defter değerinin 4 katında. Belli ki hisse toplanmış. Şu anda yeni bir operasyon olur mu onu bilemiyoruz. Tahtacının paşa gönlüne bağlı. Az önce dediğim gibi eğer yukarı sürme niyeti varsa zaten yukarıdan mal alanlar bıkıp maliyetime geldi malı satacağı için belki yukarı götürür. He. Ama tahtacı böyle götürür deyip hani nasıl olsa yukarı götürecek, yukarıdan maliyetlenenler elindeki malı çıkaracak diye deyip bekleyip yok ben satmam elimde malı tutuyorum dersen bu sefer tahtacı aşağı basar. Yani sen ne kadar şeysen, avcıysan hani ayı da o kadar yol bilir derler ya işte, yani tahtacı da o kadar ona göre pozisyon değiştirecektir. Bakalım bedelli bedelsiz yapmış mı? Bir bedelsiz %200 daha hareket başlamadan bir sene önce bir bedelsiz temettü yani hisse olarak vermiş. Bir nevi normal bedelsizden çok bir farkı yok. Hatta bakalım 2022'de Ağustos demiş. 2022 buralarda bak. Şuralarda 17 liralarda yani şu hareketin başladığı seviyenin yakınlarında bir fiyattaymış. Şu anda buraya gelir mi bakalım. Çünkü burada 143'ten buraya düşmüş. Yani bu demek oluyor ki bu hisse %50 bile değil, %60 değil, yani %80 düşmüş. Yani bu 143 şu anda 28 lira 5'te 1'i fiyatı. Yani bu da ne demek? %20 fiyatına kadar geri gelmiş. Yani %80 düşmüş. Şimdi bunu laga luga yapanlar olur. 143 çarpı 0.80 114 eksi 143 dedim mi? İşte bu şekilde %80 düştüğünü bulabilirsiniz. Çünkü buna da laf eden olacak. Çok biliyordu ediyordu. Bak buradan bakalım. Bak bir iyi avantajı mı desem, iyi görünen kısmı şuradaki düşen trendi kırmış gibi görülüyor.
Bak hatta şu iki trende de kırmış bak. Bir şurada gelen var. Hatta şöyle daha net göstereyim haftalığı olarak. Bak buradaki trendi kırmış, düşen trendi. Buradakini de kırmış. Şu anda bu iyiye işaret gibi. Yani iyiye işaret derken uçacak, kaçacak, kopacak anlamında değil. Şunu belirtmek istiyorum. Bakın ortalamaların altındaymış, üstüne çıkmış. Şurada 20 günlük ortalamada diğer 50 ve 100 gün haftalık ortalamaları kesmeye geliyor. Yani bunlar ne olur? 50, işte 20, 50, 100 diye bu şekilde sıralanması gerekir eğer trend başlayacaksa. Şu anda da bu ortalamaları takip etmek gerekecek. Şu anda ne gösteriyor? Günlüğe de alabiliriz. 44 lira 26, hatta şöyle aylıktan bakalım. Aylıkta gene şuradaki ortalamayı takip edilebilir. En düşük seviyesi. Ama şu iki direnci kırdığı için bu direnç, bu destek olacaktır. 33 lira. Onun altında yine bu trendimiz 20 lira. Tabi buraya 20 lirayı görmediği için buradaki iki dip ve ortalama tuttuğu için bu 33 lira güzel destek olur bunun için. Bir sonraki test edeceği seviye 33 olur. Onun dışında bu ortalama biraz daha yukarı geleceği için atıyorum şu anda kaçta? 29'da biraz daha yukarı gelir. 33'te bu 20, 50, 100 aylık ortalama 33 liraya gelir. Burada destek bulur. O yüzden güzel destek. Günlüğü alalım. Kısa vadeden anlık merak eden olursa bakın. 47 lira ortalama desteği var. İki ortalamada hem 100 günlük hem 200 günlük ortalama 47 lirada. Artı 47 liranın da daha da önemli. Bak şuralarda dipler var 43 liralarda. Bitti mi? Bitmedi. Müessesemizin ikramıdır. Kanala da abone olursanız sevinirim. Şu şekilde bu trendde 70 liraya bir hamle olursa güzel olur. Bakalım 70 lirada ne yapıyor zaten? Orada tepelerimiz var. Asıl bunun olayı şuradaki tepeler. Herkes bu tepeye bekliyor muhtemelen. 100 liraları. Buraya gelmesi biraz zaman alacak. Buralarda oyalanacak çünkü. Hatta şuralara kadar vesaire. Ki buraya kadar ulaşsın. Sonra burada bir daha böyle bir yatay yapabilir. Bu arada kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım ki bu tarz videoların devamı gelsin. Olabildiğince sizleri doğru bilgiyle bilgilendirmeye çalışıyorum. Çünkü teknik analiz kahinlik değildir, risk analizidir. Millet bazen yok aynı şeyleri söylüyorsun şu bu diyor. Yapacakları şey Risk analizi aşağı düşecek, yukarı çıkacak. Aşağıda seviyesini, yukarıda seviyesini, bu seviyelere göre nasıl bir strateji belirlemeyeyim? Satacağım mı, alacağım mı? Stop mu koyacağım? Maliyet mi düşüreceğim? Bunları şey yapmak. Yani burada teknik analizi niye izliyorsun? Çünkü vaktin yok. Senin de yok, benim de yok. Ben de başka bir analizi izleyeyim. Her hisse analizini yapamayız. O yüzden insanlar kahinlik bekliyor. Bu yüzden kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Yani bunları işaretliyorum şu anda. Bir seviyelerini kestirmeye çalışıyorum. Bir de illa hani bir şey çiziyorsan kesin. Hiç deneme yanılma yapamazsın. Şurada sanki diyorum ya bak. Şöyle bir şey olamaz mı? İşte o yüzden bu ortalamaları takip etmek gerekecek. Bu böyle düşecekse aşağı doğru. Çünkü burada artık kandırabilirler de düşecekse bu ortalamaya gelecek. Ortalama tutmaya çalışacak. Bak hep buralarda nereden beri bak şurada ortalamanın altındaymış. Bundan beridir hep ortalamanın üzerinde bak. Hiç düşmemiş. Eğer bu şekilde gidiyorsa olumlu. Yani bu ortalamanın üstünde kaldığı sürece şuradaki dirence çarpsa da bu dirençte esse de en azından bir yerde bu direnci kıracaktır. Çünkü buradan yeni bir trend oluşturma niyetinde gibi. Şimdi dolar bazlı da bakacağız. Bu trend buna istinaden aşağıda nerede bir kanal var mı bakalım, düşen trend kanalı yapabilir mi? Bak böyle yaparsa zaten gördün mü ortalamaya geliyor neredeyse. Ortalamanın aşağısına biraz iğne atar en fazla bak. Çünkü ortalama da yukarı gelecek. Burada ne olur? 45. 45 liralar. Burada zaman yiyebilir. Nasıl yer? Şurada nasıl yukarı çıktıysa aynı şekilde buraya doğru böyle gelir. Sonra buradan gidebilir. Artık onun zamanı ne kadar olur ya da tam tersi. Ortalamadan destek alır. Bu direnci test eder. Geri gelir, bir daha gider. Tekrar haftalığa bakalım. Şu anda çok uçacak kaçacak bir hali olmasa da şunu bilmek önemli. Aşağıda ne var? Şu ilk düşen trendi kırmış. Bu artı. Bu düşen trend var. Bunun üzerinde ve ortalamaların da üzerinde. Ortalama bunu trende yaklaşmasın diye yukarı itecektir. Fiyatta kendine eğer hacim olursa, hatta şuradan şuna bir bakalım. Bak burada da daha hala güç toplama aşamasında. Bak şu zirveye çıktığı yerdeki seviye ne kadar, bak şurada bile ne kadar aşağıda, bak daha hala taban yapıyor. Şurada 77-70'ler dedim ama bak şu dibin olduğu yer, şu tepeler daha önemli bak. Şuralar. Yani şuraya bile gelebilir. Pardon. Şunu silelim. Şimdi dolar bazlıya geçeceğiz. Bu yüzden analizleri sonuna kadar izlemenizde fayda var. Bak burada durmuş zaten. Bak çok güzel. Bak gördün mü? Şu tepeyle şu tepe, bu tepeyle bu tepe kesişmiş. O yüzden burada oyalanıyor.
Eğer sen buraya kadar geldiysen bir zahmet şurada bir yatay alan oluştur ya. Şurada ikili dipler yapmışsın. Bak. Sol omuz baş, sağ omuz. Aslında güzel bir çanak örneği. Yani bunu bu kadar al sat tavsiyesi veremiyoruz ama eğer bu kadar beklendiyse şunu yapacak mı diye ben merak ediyorum açıkçası. Bunu yapar mı diye. 97 yüzlere kadar. Ama orada da dediğim gibi şu ortalama bunu yapacaksa şu ortalamanın altına kırmaması lazım. Daha da önemlisi bak şu desteği kırmaması lazım düşen trende. Ha, buraya geldikten sonra ne kıymeti var diyeceksiniz ama buraya geldikten sonraki harekette hani ikili dip yaptı diyorum ama bak şu bir olur. Burada bir tane daha yapar. Ondan sonraki şeyde burayı kırabilir. Diyorum ya, risk analizi her şeyin ihtimalini hesaplayıp ona göre. Yani sen şurada şu yükselişi bekliyorsan ha, ben bu yükselişi kaçırmak istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Aşağıda ya maliyet düşüreceğim ya stop koyacağım. Ama stop koyup giderse ha, o zaman bekleyeyim ama stoplu mu bekleyeyim? Bunları şeyinde kişi kendi yapacak yatırım anlayışına göre. Eğer zaten adam buralarda maliyetlendiyse burada, burada, şuralarda, bak şurada daha çok maliyetlenilmiştir. Düşen olduğu için mesela 70 liralarda 143'ten %50 geldi. Buraya geldi. Satmadı muhtemelen çoğu kimse. Daha da 143'ün de üzerine gidecek. Tekrar döndü. Ondan sonra tekrar bastılar. Bak şurada gene maliyetlenilmiştir 60 liralarda. Burada da onun için zaten 60 lirayı şu an için geçirmiyorlar ki millet hemen bir anda çıkmasın. Demek ki yeteri kadar alıcı gelmedi. Çünkü buradaki kişileri çok kolay kolay şey yapmazlar. Fırsat vermezler. O yüzden bu iyi bir örnek olabilir. Çünkü bunu deyince böyle diyor ki aa bak buraya katlayacak dedim. Bu katlamadı, ters döndü. Belki yatayda süründü. Ya kardeşim onun riskini de sen alacaksın o zaman. Yani kimseye burada yatırım tavsiyesi veremeyiz. Belki Ahmet bunu buraya bekler, der ki ben buraya gitmezse de bu isterse buraya 27 liraya kadar gelsin. Benim için önemli değil dersin. Der Ahmet. Ama Mehmet de der ki yok abi ben 50 liradan aldım ya da buradaki 60'tan aldım. Buraya gider yukarı gidecek diye ben buraya 28 lira 30 liraya düşüşünü beklemem. Çünkü diğer tarafta bunu satsam başka hisse gidiyor. Keşke o düşündüğüm hisseyi alsaydım diye kafayı yer belki. Şimdi bir de dolar bazlı bakalım. Yani çok detaylı şey bir analiz seviye verilecek bir şeyi yok. Zaten dolar bazlı aşağı yukarı TL bazlı fiyatlarını verecek. Bak bu da aynı şekilde gelmiş. Ortalama bak bu ama TL bazlı buralara gelmişti bu. Ortalamaların da üzerine çıkmıştı. Burada çıkamamış. Bak asıl önemli olan bu. Bundan dolayı zaten biraz da daha fazla yukarı gidememiş. Bak şurada sanki ortalamalarını şöyle şöyle yapıp şunun da böyle bir niyeti var ama uzun sürebilir bu.
O yüzden bak bu en fazla buradaki tepeye gelmiş. Şu tepeye. Bu ne yapar burayı katlasa? Çünkü bunları sen katlar dersin katlamaz, katlamaz dersin katlar ama katlamaz deyip katlarsa da bir daha yani roketliyor. Ama burada da dediğim gibi TL bazlı grafikte de dediğim gibi buraya bir katlama olursa şuraya hedeflemeye biraz şey olur. En ihtimali buraya gelir yani ilk uğrayacağı durak. Hani burada da ayrı bir risk geliyor şimdi. Mesela buradaki zirve neydi? 143'tü. Buradaki neydi? 80-90'lardaydı galiba sanırsam. Şimdi burada 143'te maliyeti vardır. Burada az bir zararla çıkmaya ister. Çıkmaz. Daha ben zarardan çıkmak istemiyorum der. Daha da aşağı düşer. Ama adam der burada bak ben 143'te ama biraz zararlı da olsa satıp çıkacağım bana ne der. Sonra yukarı gider pişman olur. Yani bu tamamen dediğim gibi risk analizi. Burada bakalım. Bu düşen trendimizi kırmış mı dolar bazlı? Bir de ona bakalım seviye vermekten çok. Şöyle yaparsak bu çoktan kırmış gibi görülüyor. Yani şuralarda zaten gitmiş ama daha dirence düşen trende yakın. Bu muhtemelen buralardan buralara doğru bir ortalamaların üzerine çıkıp buraya bir iğne atıp buradan bu direncin altında ezecektir. Ortalamalarımız neymiş bakalım. Bu haftalıktan bakıyoruz gerçi. Bir de aylıktan bakalım. Evet bak ortalamalar aylıkta daha net belli oldu. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bak. Oo, aslında var ya bak bu giderse toplarlarsa 4.42 4 dolar 4 dolar 42 sent. Artık 4 dolar 4 dolar 42 sentse 4 dolar diye düşünürüm ben onu. Risk almak istemem. Direncimiz böyle. Yani sen bunu böyle de yaparsan o zaman bekler de beklersin yani. Biraz da grafik kendine göre, şahsi fikrine göre şey yapmaya gerek yok. En makulü bu. Hadi olmadı. Şuradakiyle şu. Yani olsun 5'lere gitsin yani. Ama buradan 1.30'dan 4'e gitmesi düşün yani. 3 olsa 3 kere 3 9. Yani 4. 3-4 katı gidiyor yani neredeyse. 4 katı olsa 5.20 yapar. Her neyse bakalım şuradan.
Şöyle diyeceğim ama bu önemli. Bu gideceği yer zaten buralarda dinleneceği yeri vardır. Bak ortalamalar nerede? 1.47. Şurada 1.47'yi kırması lazım. 1 dolar 47 sentin üzerinde kapanış olması lazım. 1.47'de ne yapıyor? Şu anda dolar 1.40-70'lerde. 59-60 liralarda işte. O yüzden bu şeye geçmedi. Bak buraya kadar izlemediniz videoyu. Orada 60 lirada neden durduğunu daha çok. Hem oradaki TL bazlı grafikteki tepe tuttu. O tepe neden tuttu? İşte buradaki 1.47 o geçilemediği için. Hatta 1.49 bak şurada en fazla 1.49'a gelmiş. Değil mi? Aynen 1.48. Hatta 1.50 yani şöyle düz hesap 1.50. Bak şurada 1.50. Buradan önce bu var. Bunu alırsın böyle yukarı katladığını varsayarsak. Ya katlar katlar diyor. Katlamıyor. Neye göre o zaman? Hiç şeye girmeyelim. Yukarı yükseleceğine beklenti yapmayacaksak. Bu şekilde. En kötü ne olur? Buraya TL bazlı inmiş ama bak burada belki bir daha bir ikili dip yapar. Eğer ikili dip yaparsa o zaman şu 1.50'yi de kırıyorsa 2.40'lara gidebilir. Ya da toplandıysa daha da yukarı götürebilirler. Şu anda 1.50 önemli bir direnç. Onun üzerinde de şuradaki tepeler var bak. Şunlar bırakmayabilir. Bunlar güzel şey olur. 2.36 2'ler. Yani ben böyle küsüratlıysa 2.36, 4.42 işte bu tarz seviyelerde ise muhtemelen daha çok 2.36'lara bak. Şuna da TL demişim. TL yazıyor dolara diyecekler. Ne kadar önemli bir detaysa bak. Ne kadar önemli bir detay. TL sanki bunun dolar olduğunu bilmiyoruz. Yani insan hiç hata yapamayacak. Bu kadar şey şimdiden onu da söyleyeyim. Bak bu da 2.36 2 dolarları şey yaparım. Tabii ki 2 dolar diye de hani satıp satmayacağım. O ara karar verir insan kişi kendi risk analizine göre. Ama bak çünkü burada mesela direnç olmuş. Burada düşerken destek gibi gözükmüş ama onun altına gitmiş. Yukarıda kırılırsa işte o zaman bu dediğimiz yukarıdaki seviyelere bak 4.42 hani 4 lira dedim ya 4 dolar bak işte bu. O yüzden 4 lira. Şuradaki tepeden dolayı da 4 dolara takip ederim. İleride daha çok sonra şey olursa insanların bunu böyle alırsın. Bu da fantezi oluyor. Yani bunu işte dediğim gibi sen tutarsın elinde bunu yapacak diye bu sefer.
Başka hisse mi kalmadı? Yani başka hissede 2-3 kere işlem yapsam belki. Ama 7'lere gidecek diye beklersin mesela. Ama o zaman bu hisse ağırlaşır gitmez. Belki buradan gene döner ya da 4'ten döner. Muhtemelen bu zaten şey yapacak. Bu 4 dolardan tekrar bir böyle işi sarpa saracak. Ondan sonraki işte gidecektir. Evet, benim Sayas'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Yani çok fazla söylenecek bir şey de yok. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin. Olabildiğince faydalı olmaya çalışıyorum. Bak buradaki de neymiş zaten? 122, 143 demiştik. 80-90 bile değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Herkes işlemlerinde başarılı olur. Dediğim gibi bu işte maceracı olmaya gerek yok. Çok fazla birinden tüyo almaya, aa adam çok iyi biliyor ya falan deyip tüyo beklemeye gerek yok. Ya da Ahmet Mehmet tüyo almış, ben niye, ben de alacağım tüyo, kolay kazanacağım demeyin. Kimse, siz kolay mı kazanıyorsunuz parayı? Hayır, çalışıyorsunuz, işe gidiyorsunuz. Niye burada kolay kazanmayı şey yapıyorsunuz? Çünkü Ahmet Mehmet tüyo almış, kazanmış. Çünkü burası kolay kazanılacak para. Parayı bir koyuyorsun, kazanıyorsun. Yok öyle bir şey. Dediğim gibi doğru mantıklı hareket eden her zaman kazanır. Çünkü doğru hisseye oynayan, macera aramayan. Yani dediğim gibi kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.